İsmim Muhammet Zengin. Manisa Alaşehir Yeşilyurt Mahallesi'nde ikametgah etmekteyim. Ee, büyükbaş hayvancılıkla uğraşmaktayız. Ailemle beraber, eşimle, çocuklarımla beraber. Ee, süt konusunda ve besi konusunda özel çalışmalarımız var.
Peki bu zamana kadar e, kullandığınız yemler illaki var. Yeni başlamadınız.
Evet.
E, beside de sütte de iddialısınız. Bunu da biz de yakinen görüyoruz. E, burada farklı rasyonlar teknik ekibimizden Can Bey'le beraber bunları uygulayarak e, Öztürk Yem grubuna geçtiniz. Bununla ilgili verim artışınızda, hayvanların performansında e, herhangi bir böyle gözlemlediğiniz, e, üstüne duracağınız birkaç konu var mı? Kısaca onları da alsak.
Şimdi e, tabii biz iki bin on iki yılından bu zamana kadar e, birçok firmanın yemleriyle çalışma yaptık. E, yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda e, aydan aya yem değişimi demeyelim de bazı yemleri böyle birkaç yıl takılı kalarak devam ettik. E, geçtiğimiz yıl bu Öztürk yemini ben İzmir Fuarı'nda gördüm. Burada ne gördüğümüzü söyleyebilirsek, burada biz sağmal grubumuzda otuz ile kırk litre arasında bizim süt e, yıl ortalamamız var. Alıştırma süresi bir on beş yirmi gün aldı. Çünkü daha önce kullanmış olduğumuz A firmasının yeminin içeriklerindeki kullanmış olduğu yem ham maddeleriyle e, Öztürk Yem'in ham maddeleri birbirleriyle tamamıyla alışkanlığın dışında bir madde kullanıyorlar. Soya kullanıyorlar, D D G S kullanıyorlar. En basitinden bir kepek dahi kullansa adam mısır kepeği kullanmış. Yani başarılı bir ortam olduğunu e, gördüm.
Besleme, e, ham
Kesinlikle.
Yani
maddelerin e, özenle seçilmiş olması, sindirilebilirliği ve onu bir de dengede tutabilmek.
aynen.
O yemin bir dengesi vardır.
Aynen.
O da artık Öztürk Yem'in bir formülasyonuyla alakalı.
Önemli olan kaliteli ham madde, iyi bakım şartları ve yetiştiricilik.
Yani,
Bunların üçü bir araya geldiğinde alamayacağım sonuç.
yani bu yem bu kadar özel e, hazırlanmış bir formülün içerisinde ben bu yemi kısa bir süreliğine değil çok uzun bir yıllara dayandığını düşünüyorum.
Sizin de hem ette hem sütte ikisi de bol olsun diyoruz.
İnşallah.
Emeklerimizin karşılığını almak da çok güzel.
Teşekkürler.
Ee, inşallah böyle yıllarca devam ederiz. Ee, ülkemize de bir faydamız olur. Üreticilere de faydamız olur. Buradan çok teşekkür ediyoruz. Ee, Muhammet Bey'e de, Can Bey'e de tekrar görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ekip olarak telefon ettiğim anda ertesi gün buraya gelmeniz benim için bir gurur kaynağı.
E, şartlar ne olursa olsun es geçilebiliyor.
Bizim görevimiz.
Ama sizde şöyle bir şey gördüm. Yemin kalitesi bir kenara, çalışan insanların kalitesi de ön düzeyde. Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bu sizin güzelliğiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Saygılar.